Merhaba arkadaşlar, ben bugün size bir deney yapacağım. Deneyimize başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz biraz su, biraz sıvı yağ ve nar ekşisi. Şimdi suyumun bunlar hangisinin daha çok üste çıktığını, hangisinde daha altta kaldığını göreceğiz. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Ve görüyoruz ki sıvı yağ suyun üstüne çıktı. Şimdi de nar ekşisini koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi nar ekşisini koyuyorum. Ve şimdi de görüyoruz ki nar ekşisi altta kaldı, su ortada kaldı ve sıvı yağ da üste çıktı. Yani burada bir yoğunluk deneyi yapmış olduk. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.